Evet, herkese kocaman selam. iki bin yirmi beş T Y T'nin çıkmış yüzde problemi sorusu var karşımızda. Okuyalım. Bir bilgisayarda çıktı alınmak istenen sayfalar işaretlenip yazdırma işlemi başlatıldıktan sonra bilgisayarın ekranında işaretlenen sayfaların yüzde kaçının yazıcıya gönderildiği, yazıcının ekranında ise yazıcıya gönderilen sayfaların yüzde kaçının çıktısının tamamlandığı yazmaktadır diyor. Yani burada sadece gönderilen kısmı veriyor. Burada da gönderilenlerin ne kadarı basılmış onu anlatıyor bize arkadaşlar. Yazıcıda bir miktar kağıt varken bilgisayarda belirli say-, sayıda sayfa işaretlenip her bir sayfanın çıktısı farklı bir kağıda basılacak şekilde yazdırma işlemi başlatılmıştır diyor. Bilgisayar ekranı ile yazıcının görünümü şekildeki gibi olduğunda yazıcının kağıdı bitmiştir. Yani bu haldeyken kağıt bitiyor. Yazıcıya otuz dokuz tane kağıt eklenince bu sefer iki ekranda da yüzde seksen yanmaya başlıyormuş. Bu kağıtlar da bitiyor. Buna göre başlangıçta çıktı almak için işaretlenen sayfa sayısı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bakınız, başlangıçtaki sayfa sayısına tabii ki yüz x diyerek bu soruyu bayağı bir rahatlatırsınız. Böyle başlamamız en mantıklısı olacak. Şimdi peki hemen ikiye ayıralım soruyu, böyle iki parçada çözelim. Bu yazıcının ekranında görünen kısım olsun. Bu da bizim yazıcımızın ekranı olsun. Pardon, bilgisayarın ekranı. Bu da yazıcının ekranı. Şimdi bilgisayarın e, ekranına baktığınızda arkadaşlar ne yazıyor? yirmi yazıyor. Yani demek ki yirmi x göndermiş daha henüz yazıcıya. O yirmi x'i gönderdiğinde, yani yüz x'in yüzde yirmisinden yürüdüm. Bunun yüzde altmışı yazılmış. Arkadaşlar yirmi x'in yüzde altmışını alacaksınız. Yani altmış bölü yüzle çarparsanız zaten bakın gerekli sadeleştirmeleri yaptığınızda küt diye on iki x geliyor. Yani yazıcı on iki x yazmış daha diyebiliriz. Peki devam edelim. Şimdi asıl bomba bu tarafta. Ne diyordu? otuz dokuz tane kağıt ekleyince iki ekranda da yüzde seksen yazar diyor. Şimdi arkadaşlar ikinci duruma geçtim hemen. Şimdi otuz dokuz kağıt kısmına geleceğim. Ekranda seksen yazıyormuş burada. Şimdi bunda da seksen yazıyor da ben buraya ekranını koymuyorum biliyorsunuz. Burada yazılan kağıtları yazıyorum, gösteriyorum. E, o zaman seksenin e, burada ne yapmam lazım? E, yüzde seksenini almam lazım. Çünkü orada da yüzde seksen yazıyormuş ya. E, peki ne olacak bu da? E, sıfırları sadeleştirdiğimde bakın altmış dört x oluyor. Yani burada da demek ki bu arkadaş altmış dört x kağıt basmış. Şimdi gelelim şu ekleme kısmına. Artık çıktı ortaya zaten. Bakın şu aradaki fark kadar kağıt ekleyecek ki bassın değil mi yazıcı? altmış dört x'ten ben on iki x çıkarırsam e, görüyorsunuz ki elli iki x eklenen kağıt bu. Bu kadar kağıt eklenmiş ki basabilmiş kağıdı. E, tamam bu otuz dokuza eşitmiş. Evet, her ikisi on üçe bölünüyor. Dikkat ediniz. dört x eşittir üç geliyor. Bakınız dört x'i üçe eşit buldum. Ne istiyordu benden? E, totaldeki sayfa sayısını istiyordu. Totalde zaten yüz x'ti biliyorsunuz. E, dolayısıyla dört x eğer üç ise her iki tarafı yirmi beş ile genişletirseniz ne yaparsınız? Direkt yüz x'i bulabilirsiniz. Yani yüz x kaça eşitmiş? Bakıyorum yetmiş beşe. Demek ki cevabımız yetmiş beş Ceyhan.